Hepinize merhaba liderler.
Hepinize merhaba liderler.
Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars TikTok izliyoruz.
Sizlerle birlikte
Hem de Kerem'le, hem de ilk yaptığım bir şeyi Kerem'le yapıyorum.
ay, aynen TikTok,
Hatta bir önceki videomda da ilk yaptığım bir şeyi Kerem'le Eren'le yapmıştım, değil mi?
evet, TikTok Brawl Stars'a bakacağız.
Evet.
Başlayalım.
Hadi 1, 2, 3. Dur. Arkadaşlar reklam bitsin, geliyorum. Arkadaşlar geldim.
Ne kadar da güzel bir gün.
Hatta ooo şimdi hatırladım benim getir.
Ya şimdi hatırladım, benim gitmem lazım. Eniştem doğum yapmış.
<laughs> Çok komik. Lanet şişman pislik seni verme gemir şişman pislik ne diyor bu ya? Benci.
Aha.
La bu ne? La, oha bu ne?
Oha.
Ha, bu şey, bu gerçek Brawl Stars değil.
Aynen bu gerçek değil.
<laughs>
Kaç Jesse, kaç.
Penny, iki tane Brock ve iki tane Brock var.
Oha. 100 tane
Penny
100 tane karakter ve Penny.
<laughs> Penny'e geldi hepsi.
Ağlıyor. Ağlıyor. İftardan sonra yenilecek tatlılar.
İftar, ama iftar bu yeni çekilmiş. Bu yeni çekilmiş. İftar yeni geldiler ama şeye. İftar yemişti. Mu o.
Allah bismillah, kaç kaç kaç.
Derdime derman olmayan bir kadına gönlümü vermiş. Nasıl ışık bu
Bu arada arkadaşlar videoları Azanne buradan izliyoruz.
Ay. Aynen. Ondan izliyoruz.
İntrosunu da yapmış güzel güzel. Oho.
Bak şimdi böyle olacak. Tam onlar kırarken karşı takım onu kıracak. <laughs> Deli bol.
Takım arkadaşları kızacaktı kesin. Ya klonla arkadaş oldu böyle şeyler. Allah.
Bu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Klon değilmiş.
<laughs> Aa aynen. Ya Sprite ya.
Klonla arkadaş olduğunu zannetti ama normalde gerçek adammış.
Bu arada arkadaş olmuş derken Sprout'le Sprite arkadaş oldu. Bu kim?
Tek hesaplaşma kasan ben.
Stu. Stu var. Bu ne? Hangi filmdeki adam bu ya?
Yılan gibi kafası var bu çocuğun şunu.
Oo, Dynamike Shelly'e günlüğünü göstermeye çalıştı. Var ya, Shelly'yi hiç kimse alamaz.
Oh, ben şöyle can vurmadı bu arada az önce.
Aa, dur. Aa,
Ulti vurmadı.
Oo, son saniye o da ölüyor, o da ölüyor. Sonra gol oluyor ya. Efsane tak. Oo, Rico'nun skin şeye.
Oo,
Aynen, <laughs> çok iyi kaldırdı onu. Bak Gale'lar onu yenecek.
Oo, yarasalar gücü. <laughs>
Ay. Oo, bu ne atıyor bu ya? Skin'i mi değişecek?
Skin bu skin.
Aynen bu.
Skin.
Aynen, bravo. Alkışlıyoruz. Edgar var.
Edgar ters dönmüş. Aha.
Diyor ki var ya Mortis'unu ya Shelly onu alacak.
Oh.
Son saniyesinde ulti basacak, Mortis gidecek. O şans verir şu an ona bence.
Aynen.
O zaten 2 saattir alıyor.
Ya da şey basamayacak, öldürecek demiştim.
Var ya Mortis çok aklım var ya. Şimdi o bu olamazsa ben de Kerem demesinler. Bu olamazsa.
Ya tahmin edeyim Lou bunu yenecek.
Aynen, nasıl yenemezsin? Yardıma ihtiyacı olan kazanıyor. <laughs> Ne oldu bu? Nan. Yıldız üçlü Mortis.
Aha.
Ay, hepsini birden alacak galiba. Orada takım olmuşlar.
Aynen. Bismillah.
Yardım edin, boğuluyorum.
Pardon pardon. Şey geldi. <laughs> Kaybolmuşumdur.
Kaplan pençesi Lou var.
Kaybolmuşumdur.
Hemen geçelim. İyi, al bakalım, seslen ailene.
Ne diyor adam ya? Kayboldu.
Normal Brawl Stars oynayanların telefonu. Edgar oynayanların telefonu. <laughs>
Buenas noches.
O El Primo bu maç kazanacak.
Aynen.
Edgar Primo.
El Rey Primo daha doğrusu. İki tane El Primo var. Bu yüzden
Bu arada bu El Rey Primo burada bekçi birbirine zombi
ben El Rey Primo demek yerine ben El Rey Primo demek yerine Kral Primo diyorum.
Batuhan bir tık geri sarsana.
Tamam.
Durdur elimle durdur. Dur biraz daha geri bir şey kısmı geldik. Ha, dur dur. Orada Bekçi Bibi var bu arada. Onun Bekçi Bibi.
Evet.
El Primo.
O El Primo nasıl bir şey oynuyorsa neyin kafasını yaşıyor bu El Primo?
Vallahi bunu El Primo kaybetsin, bana da <laughs> Brawl Stars kaybetsin.
Oo.
Şimdi Colt El Primo var, takımlar. Colt oraya kıracak tahminim. El Primo olarak oraya atlayacak muhtemelen.
Aa, sonra maç bitene kadar öyle kalacak.
Evet. Allah seni. <laughs> Çok iyi taklit. Hadi iyi akşamlar Tara.
İyi akşamlar.
Mavi Tara.
Neyse diğer TikTok videomuza geçelim. Nerede?
Aynen.
Hı. Yorumlardaki her şeye evet diyeceğim.
Yorumlardaki her şeye oo, aa elim.
Brawl Stars'da
Brawl Stars'ta Angry Birds. Patla.
aha
Oo, Max konuşuyor.
Max konuşuyor. <laughs>
Bu sesi geliyor mu sana?
Sesi geliyor.
Buna niye gelmiyor anlamıyorum ya.
Arkadaş olma şakası yaptı, sonra onu öldürdü.
Merhaba, merhaba tanışalım.
Merhaba, merhaba, tanışabilir miyiz? Olur, bu benim ikinci hesabım. Sev olalım mı? Adın ne?
Adın ne? Ayşe.
Ayşe. Ne? Ayşe.
Vallahi anlayan anladı.
Ayşe. Hehe. Kaç yaş? 14. Ben de 14. Tevalık o zaman.
Nasip de varsa. Bu kadar.
Benim adım Mert. Zaten adım Mert.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Beni kurtar. Ne? Kötü adamlar beni kaçırdı.
Kötü adamlar beni kaçırdı.
Ya git ya.
Ya git ya. Oh, karakterin gözü.
Her
Bibi. Ya Bibi'nin gözü.
TikTok. TikTok'ta bazen böyle şeyler oluyor. Ben izliyorum.
Bibi iki ele geçirmiş az önce.
Neyse. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz diyoruz.
Görüşürüz.
Bye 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 bye.
Bir daha arkadaşlar bir de arkadaşlar bir de bir daha
Son olarak ekstra bay bay dansı yapalım. Ba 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 ba
Aynen de ilk önce ben söyleyeceğim. Arkadaşlar bir de bu video böyle videoların devamını istiyorsanız kanala abone olup ve like atın.
Like atmayı, Abone olup like atanlara tüm efsaneviler ve kromatikler çıkıyor. Ben birisinde denemiştim, olmuştu.
Evet.
Neyse. Hadi Bye bye.
Görüşürüz.